Neden kardeşinizi ararken yüzünüzü saklama ihtiyacı hissettiniz? Tek kelime lütfen. Otur Mehmet abi.
Tabii ki. Müge Hanım, şu an için yüz yüze çıkmak istemedim. Böyle bir şey de anlık geldi ve suçlamayla karşı karşıyayım. Yüz yüze görüşmek istemedim. Hepsi bu. Bunu daha önce gelen arkadaşlara da ilettim.
Hani mesela sakal tıraşınız mı yerinizde değil?
Rica ettim bugün yüz yüze.
Hayır, şöyle diyelim, sakal tıraşınız mı yerinizde değil ya da yani benim...
Efendim? Özür dilerim. Zaten şu an için hiçbir şey yerinde değil. Açık söyleyeyim, evet.
Anladım. Şimdi suçlama diyorsunuz ya.
Arkadaşlar da ilettim. Ben şu an için telefonla görüşmek istiyorum. Rica ediyorum dedim.
Anladım.
Kırmadılar beni. Bu şekilde de bağlanmak istiyorum dedim.
Yani yarın devam edebilirsiniz.
İşe gidiyordum ve şu an için tamam dedim.
Anladım.
Önemli bir konu.
Tamam. Umut Bey, şimdi suçlama dediğiniz şey, pardon bir saniye.
Yani onun haricinde başka bir şey yok. Müge Hanım, şimdi şöyle bir durum var.
Şu suçlama dediğiniz şey şu. Ee, iki bin sekiz yılından beri kardeşiniz kayıp. Mesela hiç bizim programımıza ya da başka bir programa ya da polise, jandarmaya gidip abinizin akıbetiyle ilgili bilgi aldınız mı?
Evet, benim annem ve babam direkt emniyete geçtiler.
Ne zaman?
Dağlıoğlu Karakolu'na.
Tamam. Kaybolduğu zaman mı?
İlk, ilk, evet, evet. İlk, işte tam tarih veremiyorum. iki bin sekizde, iki bin sekizde, iki bin sekiz yıl, evet.
Anladım. Tamam. Üzerinden on yedi yıl geçti. on yedi yıl içinde ne yaptınız?
Bu zaman içerisinde dört yıl veya üç dört yıl içerisinde e, kendi iş yerim vardı benim. Zorla alıkonuldu. Bunun öncesinde alacaklar gelindi.
Hayır hayır, ben kardeşinizi aramak için ne yaptınız
E,
Kardeşinizin kaybıyla ilgili ne yaptınız diye soruyor.
diyorum.
ha özür, özür, özür dilerim, özür dilerim. Bunun öncesinde, daha sonrasında e, kendi akrabalarımdan da hani e, sevgi işte bir yerde gördük denildi. Sonra görülmedik denildi.
Ben ondan bahsetmiyorum.
E,
Hani jandarmaya, polise, emniyete gitmek açısından söylüyorum.
Aradınız mı? Emniyete gittiniz mi? Siz bireysel ne çabada bulundunuz?
Savcıya gittiniz mi? Bakın ben gidiyorum gidiyorum karakola.
evet, evet. Emniyet açısından on sene içerisinde bulundu. Ondan öncesi, evet.
Hı. Hayır mesela hangi savcıya gittiniz?
Yok, dinliyorum, pardon, sözünüzü kesin, buyurun.
Bir dakika, hangi savcıya gittiniz?
Savcıya
Bak ben gidiyorum karakola karakola.
Yok, savcılık gitme olayını ilk defa,
Ha. Hayır hayır, şunu dedin mi savcı bey, ben gidiyorum gidiyorum karakola, benim abimle ilgili hiçbir şey yok.
evet.
Bulun bu kardeşimi mesela. Hangi savcılığa gittin?
Savcılık değil, ben direkt karakola gittim ama daha öncesinde savcılık gidilme ile ilgili bilgi dışında hani bilgim yoktu.
Ona da gitmedin yani.
Bu savcılığı ilk defa bu geçtiğimiz dönemlerde suçlamada yaşadık savcılık.
Tamam. Ona da gitmedin. Peki şimdi bak suçlamadan bahsediyoruz ya bak. Bir dakika dur Kevser'cim, ben sana söz vereceğim.
Evet.
Hani buradaki suçlama dediğin aramıyorlar diyor, aramıyorsunuz. Tamam, o şimdi nokta. Şimdi bu suçlama değil, bu gerçek.
Evet, evet.
Bakın bazı gerçekler konuşulduğunda bu karşı tarafa suçlama gibi gelebilir. Bu, bu illaki suçlama olması gerekmiyor. Bazen gerçekler suçlayıcıdır, evet. Yani ortaya çıkarttığı sonuç suçlayıcıdır. Daha sonra ee, Çiğdem'i hamile bıraktın mı?
Ya neyiniz?
Daha sonrasında bizim yıllar sonrasında içerisinde oldu.
Tamam. Yani gelininiz mi? O senin gelin ne o?
Bu babamın,
Yengen. Yengeni hamile bıraktın mı?
Ya ablası sayılır.
Bir dakika. Evet ya da hayır.
şimdi şöyle söyleyeyim.
Hayır hayır. Evet ya da hayır. Şimdi
Hayır, şöyle açıklamam lazım.
hayır, babası sen değil misin çocuğun?
Bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Daha sonrasında evlilik durumunu kendi babam, yani öz babam,
Bak daha sonrasından bahsetmiyorum. Bir saniye bak. Bir dakika. Bir dakika. Bir, ondan bahsetmiyorum. Daha sonra yengeni hamile bıraktın mı? Evet ya da hayır. Bilmiyorum ya çocuğun babasını. O yüzden soruyorum.
sen, hayır hayır şu an o, öyle bir durum yok. Kesinlikle yok.
Ha, yani bu ikinci çocuğun babası sen değil misin?
Yok mu?
Ha, çocuğumuz var ama şimdi, şimdi siz iki, orada bir iki, iki tane var.
Siz değil misiniz babası? Tamam, siz değil misiniz iki, ikinci çocuğun babası?
İkinci çocuk evet benim.
Tamam. Yani tamam.
Ha, ikinci evet evet benim.
Yani yengenizi de hamile bıraktınız.
Bir
Şimdi bak bunu söylüyorlar suçlama dediğiniz. O da doğru. Peki tamam.
boşanma evet.
Peki Çiğdem boşanmadı mı Mahir'den?
Evet. Boşanma davası da açıldı evet.
Ne zaman açıldı?
Boşanma davası açıldı.
Ne zaman?
Ee, biz boşanma davasını açtık daha önce.
Ne zaman? Ne zaman?
Ama ondan sonrasında o şehirden gittik. Yani yıl
Ne zaman? Kaybolmadan önce mi?
yok, kaybolduktan sonra.
Tek başınıza mı açtınız?
Yani tamam.
Evet.
Yani boşanmadın da.
Av, a, ay,
Hayır boşanmadın da.
yok, hayır.
Tamam. Peki çocuğun ikinci çocuğun babası kimin üzerine, babası kim görünüyor nüfusta?
Şu an. Evet. Nüfusta evet Mahir olarak görünüyor.
Mahir görünüyor. Tamam, şimdi ailenin bu zamana kadar anlattıkları içinde eğer bu size suçlama olarak geliyorsa burada herhangi bir yalan yok ki.
Ama değil. Evet.
Siz de onların bütün anlattıklarını doğruluyorsunuz. Şimdi bütün bu anlatılanlar bir suçlama gibi geliyorsa size. Evet şu. Bakın ben yine soruyorum. Bu ilk çocuğun babası kim? Çünkü ilk çocuğunuza sekiz aylık hamileyken Mahir ortadan bir şekilde yok oluyor. Bu adamın on yedi yıldır nüfusta hiçbir hareketliliği yok. Belli ki öldürülmüş. Daha sonra siz boşanmıyorsunuz.
Bu konuyla ilgili benim hiçbir bilgim yok.
Boşanmadığınız halde, boşanmadığınız halde e, kayınbiraderinizden hamile kalıyorsunuz.
Evet.
O arada Kevser Hanım'ın bir tek iddia olarak şeyi şudur. Ben kardeşimin ölümünü de şüpheli buluyorum diyor.
Aynen.
Ama diğerlerinde bütün söylediklerinde zaten doğru söylüyor. Ve şu anda da siz Mahir'in eşi, resmi nikahlı eşi
Tamam. Ee, ben
Mehmet.
ve sizi de bir kenara bırakıyorum hanımefendi. Erkek kardeşi Umut, televizyona bile yüzünüzü göstermekten imtina ediyorsunuz.
evet. Evet.
E şimdi daha ne?
Bakın ben bakın biz bugünlük sadece söyledik. Biz size e, yayın boyunca ya da herhangi bir şeyden sonrası için demedik. Sadece bugünlük dedik. Bu şekilde konuşalım dedik. Ondan sonrasında gereken neyse yaparız dedik. Biz kaçtık, göçmedik, bir şey yapmadık ki. Hayır konuşmuyoruz, çıkın evimizden demedik.
Ya da buna benzer herhangi bir şey söylemedik.
Rica ederim.
Sadece bugünlük için durumumuzu dile getirdik.
Tamam.
Bu başka hiçbir şey yok.
Anladım. Tamam, ben şimdi baştan başlıyorum.
Yani bununla ilgili
Mahir'le evliyken e, kimden hamile kaldınız?
Mehmet.
Umut, bence bu seni de çok e, ilgilendiren bir durum.
Şimdi beni de ilgilendirin. Şimdi Müge Hanım bunu e, şöyle söyleyeyim. Dediğiniz konu doğru. Şu an hani bir suçlama var. Sizin de dediğiniz gibi.
Suçlama falan yok, olanı anlatıyorlar.
Dediğiniz konulara tek tek aydınlık get.
Suçlama yok ki çocuğum, olanı anlatıyorlar.
Efendim özür dilerim.
Siz de onların bütün anlattıklarını doğruluyorsunuz.
Olanı anlat.
Ha, tamam.
Hı.
Tamam. Tamam. Yalnız çocukla ilgili şöyle bir durum var. Bir kadın olarak e, belki bu şekilde yayın esnasında diyemediği hani bu
Hı.
Şu açıdan soruluyor.
süreci şu açı.
Yani babasının kim olduğu bize şu açıdan ilgilendiriyor.
Ama en azından bir en az.
Belki siz bu zamana kadar suçlandınız ama belki o çocuğun babası Mahir'i yok etti. Bunu öğrenebilmemiz için, bu soruşturmanın seyri için önemli.
Tamam ben söyleyeyim.
Bu açıdan önemli.
Söyleyeyim.
Yoksa ilgilenmiyoruz zaten özel
Yoksa babası
Yani bu,
hayatınızla. Yani
sen misin?
bu, bu bununla ilgili hayır hayır bu, bu kesinlikle hayır.
şahıs kim?
Bir de şey diyeceğim ben. Yani böyle bir ihtimal vermiyoruz.
Ya ilk çocuğun da babası sen misin Umut?
Çünkü bu efendim ilk
İlk çocuğun babası.
ha, hayır hayır böyle bir ihtimal vermiyorum. Çünkü se- sebebini söyleyeceğim ben size. Bu ilk e, düşünüldüğü gibi bir işte aşk işte ne bileyim şöyle bir durum değil. Hatta e, yani
Mahir kaybolmadan önce bir ilişkiniz var mıydı Çiğdem Hanım'la? Başlamış mıydı ilişkiniz?
hayır yok, yok hayır yok kesinlikle değil böyle bir şey.
Ne zaman başladı?
Kesinlikle. Benim babamın dediği sadece bir kural şey vardı. Oğlum ben hani e, kendi ailenin içerisinde bir gelin gelmişse alma anlaşma alma bir şey. Gitmekte kendimiz gönderttirmeyeceğiz. Hatta gönderdim ben kendi elimle Pozantı'ya kadar bıraktım.
Yalan söylüyorsun ya.
Git dedim hani herkes kendi sesine.
Hepsinde yalan söylüyorsun.
Bakın yalan söylüyor veya değil.
Ne zaman başladı peki ilişkiniz?
Söylüyorsun.
Hani yıllar sonrasında oldu bu olay.
Ne kadar zaman?
Tam hatırlayamıyoruz ama geçmiş tarihte.
Aşağı yukarı. Kaç
Şimdi,
Diyemiyorum.
yaşında şu an?
şimdi Umut'cum bak. Kaç yıl sonraymış?
yedi yıl olabilir.
altı yedi yıl.
Efendim. Evet.
Umut'cum bak. Bu, ee, bu
altı yedi yıl önce diyor Müge Hanım.
Efendim.
ben de Türk filmlerinden izlediğim kadarıyla biliyorum.
Hepsi yalan.
Hani yakın çevremde görmedim. Allah da göstermesin.
Amin.
Bu aile içinde eğer erkek kardeşlerden biri vefat ederse, o kızın da gidecek bir yeri yoksa bence son derece yanlış bir şey bu. Kayınbiraderlerinden birileriyle evlendirildiği olmuş. Yanlış. Neden yanlış? Çünkü o zaman ya erkek kardeşlerden biri diğer erkek kardeşin karısına göz koyarsa da pusuda bir yerde kıstırıp vuruverirse, O yüzden nikah düşmemesi lazım.
Evet.
Düşmez de zaten düşmemesi lazım.
Evet, bunu benim bunu amcam da söyledi zaten.
Heh. Tamam.
İlk fırsatta vurduracağım dedi.
Şimdi, heh, şimdi senin erkek kardeşin ne demiş amcası?
Ne, ne, ne dedi? Müge Hanım ne dedi?
İlk fırsatta vurduracağım.
Ne demiş?
Kimi
Neyi?
Vuracağım.
vurduracak mı?
De, kime vurduracak?
Anneme. Anneme cenazede, babam cenazesi.
Kime vurduracak?
Benim abimi bana, beni, beni
Ne demiş?
Neden? O
böyle bir şey ilişkiye.
zaman kaybolmadan önce
Öyle hayır, babamın cenazesinde diyorum, yıllar sonrasında babamın vefatının.
Evet. Altı yıl sonra.
bulursa mı diyor. Yani bulursa mı size vurduracakmış Mahir'i?
Yok, babamın, yani ben şimdi Müge Anlı'nın dediği olaya sadece söylüyorum.
Yalan söylüyor ya, yalan. Yalan onu.
Hayır, benim dediğim olay o
Amcanız ne dedi onu anlamaya
Sen bir kere
değil.
çalışıyoruz. Tam bir kelimeyle anlatırsanız.
Vurdurma, yani şöyle bir şey söyleyeyim, ben belki tam tarif edemiyor olabilirim için anlattıklarım şeyi.
Kime vurmanızı istedi amcanız an?
Ben değil.
Mahir mi?
Hayır.
Mahir ortaya çıkarsa sizi mi vursun dedi. Vurduracağım dedi.
Evet, evet.
Bu kaybından sonra mı söyledi?
Evet, cenaze, babamın cenazesi yıllar.
Babanızın cenazesinde söyledi.
Ya tamam, bu benim anlattığımla alak ne alakası var şimdi kimin?
Dört, dört, üç, dört.
O değil benim dediğim. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.